Legend Futbol'dan herkese merhabalar. Final Four heyecanı yaşanırken Abu Dhabi'de bulunan sevgili Erhan abiye bağlandık, Erhan Alveroğlu'na. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Fikret'ciğim. Çok ses var. Şöyle salonu göstereyim istiyorum.
Atmosfer güzel gözüküyor abi.
Basın tribünündeyim. Fenerbahçe maçı öncesi hazırlıklar başladı. Takımlar biraz ısındı. Ardından yavaş yavaş müzik şovlarına geçildi. Buradan da ben şimdi arka tarafa daha sessiz bir salona geçmeye çalışacağım. Bakın özel şovların kameraları, ışıkları da geliyor.
Abi ortam muazzam gibi.
İşte dünden beri meşhur konuştuğumuz Monaco tribünü, ne diyordunuz? İşte burası.
Bu kadar mı sadece?
Sadece burası Monaco'luların olduğu taraf. Çok küçük bir alan. Belki 500 kişiler, belki daha azlar, tam bilemiyorum. Ama şöyle söyleyeyim. Bu arada kendime sessiz bir yer arıyorum sevgili Fikret. Fenerbahçe taraftarı, Fenerbahçe takımı, Fenerbahçeli idareciler, Fenerbahçeli bütün herkes acayip derecede inanmış durumda. Ve bu maçı alıp kupayı Türkiye'ye getirmeyi çok arzu ediyorlar. Kulüpte düzelteyim, kulüpte demeyeyim. Fenerbahçe yönetimi tam kadro olmasa da tam kadroya yakın bir şekilde şeydeydi, oteldeydi. Sayın Başkan Ali Koç basketbolcuları birebir uğurladı. Otelin içinde taraftarlar, otelde konaklayan taraftarlar çok ciddi bir tezahürat gösterisinde bulundu. Takımı destekledi. Oyuncuları bağrına bastı. Jasikevicius lehine tezahüratlarda bulundular ve Fenerbahçe takımı sahaya, salona geldi. Zaten salon ve otel arasında 100 metre, 150 metre gibi bir süre var. O sürenin içerisinde çok coşkulu bir ortam oluştu. Burada da bakın Volenter denen eğlenceyi organize eden grup da hazırlıklarını yapıyor. Bu saha önünde devrelerde bakın şu anda hazırlanan arkadaş birazdan gösteri yapacak. Hepsi, herkes çok güzel bir organizasyon oluyor, onu söyleyebilirim. Çok yeni olmalarına rağmen çok iyi bir organizasyon planı düzenlemişler. Evet, bazı aksaklıklar var.
Çok yenilerdi ama bu daha da oturacak diye söyleyebilirim. Bakın burada da basın tribünü, basın bölgesinin olduğu, bu da Suudi bir basın mensubu konuşuyorlar, anlatıyorlar.
Bu arada abi seni de tebrik ederim abi. Salonu ezberlemişsin. Direkt
Evet, biliyorsun biz Türk basın mensupları daha böyle girişken, her yere girip çıkabilen, çok böyle kural tanıyan ama bir fırsat bulup habercilik yapmaya çalışan bir yapıya sahibiz. İşte oradan da geldik buraya, daha sessiz bir alanda maçı yorumlayalım.
Atmosfer nasıl abi? Şimdi şöyle, finalde en fazla
Atmosfer çok iyi. Dün biliyorsun çok
Yunan taraftar bekleniyordu. Normalde herkesin planlaması iki Yunan finaliydi. Şimdi tribünlerde nedir durum?
evet. Tribünlerde olan durumdan önce şunu söyleyeyim. Yunan takımları çok ciddi bütçe ayırmışlardı. Biliyoruz, ayırıyorlar daha doğrusu. Hem Olympiacos hem Panathinaikos. Hatta Panathinaikos Euroleague'in belki de en pahalı takımı. Onun bu turnuvada sonuncu olması çok büyük bir olay. Ardından Olympiakos'un da 3. 4. maçı oynaması da ayrı bir olay. Burada Fenerbahçe'nin gösterdiği performans çok değerli. Jasikevicius ve oyuncuları, kulübün bu konudaki standart adımları ve o standarttan vazgeçmemeye çalışması. Evet, aksaklıklar bazen oluyor ama neticede şu anda yaklaşık bir saat sonra Fenerbahçe final maçına çıkacak ve bu final maçında elinden gelenin en iyisini yapacağını düşünüyorum. Monaco takımı çok hızlı bir takım. Yani potaya çok hızlı giden bir takım. İşte onların potaya hızlı gitmesini engellemesi gerekiyor Fenerbahçe. Çok top kaybı da yaptılar son maçta. Biliyorsun Panathinaikos iki maçta da Fenerbahçe'yi yenmişti EuroLeague sezonunda. Şimdiki durumda da bu maçta da Monaco'ya geldiğimizde Monaco'da iki maçta Fenerbahçe'yi yenmişti. İlk maçın ilk o mağlubiyetlerin intikamı alındı. Sıra ikinci olan da Monaco'dan da bu intikamı alıp kupayla burayı taçlandırmak istiyor Fenerbahçe.
Abi şeyi soracağım sana.
İnanmış.
Dün akşamdan beri hani Monaco Olympiacos maçı bittikten sonra birçok Fenerbahçe taraftarında basketbol severde bir rehavet gördüm ben. Ya Olympiacos gelmediyse Monaco'yu her türlü yeneriz tarzında bir rehavet gördüm. Sen bunu orada görebildin mi? Yoksa böyle bir şey yok mu? Hani genel nasıl?
Böyle bir gerçeklik var Fikret. Bak, böyle bir gerçeklik var. Evet, böyle düşünülüyor ama oyuncular bu noktada değil. Oyuncuların böyle bir rehaveti yok. Buna inanabilirsin. Hatta Başkan Ali Koç'un ve Yönetimin, aynı zamanda Saras'ın, idarecilerin hepsinin çok ciddi kenetlendiğini söyleyebilirim. Bugün bu maçı burada Fenerbahçe alacak ve kupayla Türkiye'ye geri dönecek diye düşünüyorum. Başka bir ihtimal düşünmüyorum. Bu da baktığımızda sosyal medyada İrfan Can Kahveci'nin de kenetleniyoruz tweetini de gördüm buradan. Bütün Fenerbahçe camiası şu anda kenetlenmiş durumda. Seçim, başkan, gitsin, gelsin, imza. Hepsi 3-4 saatliğine, yarım günlüğüne ya da 2 gündür ya da 3 gündür durmuş durumda. Her şey şu anda EuroLeague kupasını 7. kez katıldığı EuroLeague Final Four'unda kupayı tekrar almak üzerine kurulu ve Fenerbahçe bugün bu kupayı alacak diye düşünüyorum.
Peki abi
Kilit oyuncular kim dersen şunu da söyleyeyim. Ben bugün Tarık Biberovic'in performansını önemsiyorum ve son maçta çok fazla katkı veremeyen Sertaç'ın bugün oyuna girmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Çünkü onun skor katkısı da Fenerbahçe için çok değerli. Aynı şekilde Guduric'in skor katkısını da önemsiyorum. O da bu maçta eğer son maçtakinden daha iyi bir performans gösterirse Fenerbahçe için çok daha iyi olacak diyebilirim. Şimdi senin soracakların varsa onlara da.
Peki abi şeyi soracağım. Evet, şimdi soracağım. Anadolu Efes bugün attığı tweetle başarılar diledi Fenerbahçe'ye. Onun haricinde Türkiye Basketbol Federasyonu Başkanı Hidayet Türkoğlu'nun veya ekibine Harun Erdenay'ın veya Ergin Ataman'ın maça gelmesini bekliyor musun? Maçı izleme efendim destek için. Çünkü sonuç olarak Ergin Ataman milli takım teknik direktörü bu arada. Hani onu da o yüzden
Şimdi o konuda bir şey diyemeyeceğim. Sorma fırsatımız da olmadı ama Ergin Ataman burada. Az evvel basın toplantısına gitti. Gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama gelmesi gerekir. FIBA başkanı, eski başkanı mı diyeyim? Ya da işte şey burada, Turgay Demirel burada. O da maçları izliyor. Final Four'u izliyor. Yine devam edersek Efes'le ilgili söylediğin kısımda ekran gitti. Tam duyamadım ama ben Efes'in de bir destek mesajı attığını düşünüyorum herhalde anladığım kadarıyla.
attı, attı. Evet attı abi. Attı.
Ya şimdi Ergin Ataman ve Cedi Osman Türk milli takımının oyuncuları. Evet ama Panathinaikos'talar. Bugün burada Fenerbahçe Türk takımı, Türkoğlu Türk takımı, Türkiye'nin kuruluşunda çok emek vermiş olan sporcularıyla, camiasıyla, Atatürk ilkelerine, Cumhuriyete ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bağlı bir kulüp. O bağlılığı taşıyan tüm Türk insanının Fenerbahçe'yi bugün destekleyeceğini düşünüyorum. İsmin önemi yok. Ergin olur, Erhan olur, Fikret olur, Ali olur, Aziz olur. Hiç fark etmez. Bugün tüm Türkiye Fenerbahçeli olmalı.
Abi ağzına sağlık. Senin ekleyeceğin bir şey yoksa seni de fazla dolandırmayalım abi. 10 dakikadır dolanıyorsun.
Ya çok önemli değil. Senin soracağın başka bir şey varsa cevap verebilirim. Benim ekleyebileceğim...
Şeyin sözünü alayım senden o zaman abi ben. Olur da maç sonu kupa olursa abi senden yine ufak bir bağlantı isteyebilirim.
Buyur. Tamam, olur, hay hay.
Tamam. Abi sen zaten maç tahminini söyledin sen.
Olur, yaparız. Maç sonu inşallah kupa olacak. Maç bitiminde hemen kupa öncesinde ya da kupa esnasında artık ne zaman denk gelirse bir bağlantı yapıp inşallah kupa kutlamasını da Legend Futbol'da Legend Basketbol olarak yaparız diye söyleyeyim, ümit edeyim.
İnşallah abi. Eklemek istediğin son bir şey var mı maçla ilgili abi? Orada yaşadığın enteresan bir olay olur bugünle ilgili.
Maçla ilgili enteresan bir olay değil de seyircilerle ilgili az evvel belki tam söyleyemedim ama Fenerbahçe'nin bugün gelen uçaklarda, ben bunun haberini de yapmıştım. Çok fazla Fenerbahçeli var. Günlük vize alıp yani cumartesi günü vize alıp buraya gelen insanlar var. Gece 4'te binen. Türkiye'de yaşayan Bosna kökenli, işte çifte vatandaşlı olan, Alman pasaportu olan birçok vatandaşımız da Fenerbahçeli de buraya gelmiş. Son maçlarda hani demiştim ya %60 Yunanlar, %30 Türk, %10 da Fransızlar demiştim ya. Ben bugün bu durumun %40 Türkiye, geri kalanının yani yine %10 <laughs> Fransız, %50 Yunan olacağını düşünüyorum. Ama Yunanlar stat'tan ayrılıyor, salondan ayrılıyor. Fenerbahçe ağırlıklı bir tribün bekliyorum.
Abi bir iddia vardı.
Gelenlerle birlikte çok güçlü bir tribün olacak.
Bir iddia vardı bugün Olympiacos taraftarlarının Spanoulis sebebiyle Monaco'yu desteklemesi bekleniyor diye. Salonda kalan Olympiacos taraftarı var mı abi öyle?
Ya şimdi öyle bir söylenti var, öyle bir iddia var ama bilemiyoruz onu. Şimdi maçta göreceğiz. Çünkü Olympiacos'u eleyen de Monaco'ydu. Bunu da söylemek lazım.
Evet.
O kısmı da gözden kaçırmamak lazım. Yunan taraftarlar biraz bu konuda kinci biliyorsun. Bu arada bu Panathinaikos Olympiacos maçı öncesi de tribünde de bir arbede yaşandı. Onu da söyleyelim yani. İki grup birbirine bayağı böyle bir şeyde bulundu. Girişimde bulundu diyelim.
Nerede?
Hani. Şimdi son olarak içeri geçip içerideki atmosferi bir kez daha gösterip öyle veda edeyim sana.
Peki abi.
İşte burada hazırlananlar var.
Tamamdır abi.
Fikret. Dansçılar hazırlanıyorlar. Birazdan sahneye çıkacak. Tribünde gösterisini yapacak. Şimdi tekrar salona geldim. Medya Court'tan.
Tribünler dolu gibi.
Şöyle yapacağım. Salonu da gösterip öyle bitirelim.
Tamamdır abicim. Ağzına sağlık tekrar.
Bakın burası işte sadece Monaco'luların olduğu kısım sadece burası. Gerisine bakın ne kadar çok Fenerbahçeli var. Dün ilk gün bu kadar yoktu. Karşı tarafta GFB var. Fenerbahçe sahada.
Atmosfer gayet iyi. Abi tekrardan ağzına emeğine sağlık. Kısmetse maçtan sonra tekrar görüşmek üzere abi.
Durum bu Fikretçim. Fenerbahçe bugün buradan bu kupayı alıp gelecek.
İnşallah abi. Maçtan sonra tekrardan haberleşiriz. Tekrardan ağzına sağlık. Görüşmek üzere abi.
Görüşürüz. Maç sonu görüşürüz.